Tam namazdayım, adamın telefonu çalıyor. O yana da bu yana da salla. Evir çevir kıvır çevir salla. Vallahi kendimi zor tuttum.
Doğru diyor İsmail abi. İnsanlarda saygı kalmamış ya.
Vallahi kardeşim ben cumaya girerken telefonumu sessize alıyorum.
Telefon demişken ben geçen de internetten telefon sipariş verdim de salatalık geldi ya.
Vallahi kardeşim senin kadar gerizekalıyı da görmedim. O kadar diyorlar ki internette güvenmediğiniz yerlerde almayın.
Ucuz da böyle bir alalım dedik, dolandırıldık ya.
Ahmet abi telefon alıyorsan önce bize gel, ben sana yardımcı olurum.
Ne yapalım Oğuzhan, bir kere dolandırıldık, yapacak bir şey yok.
Oğuzhan şurada salatalık kaç aymış sor bakayım.
Sorayım İsmail abi. Arkadaşlar hoş geldiniz. Cuma namazına geldik. Cuma'dan sonra da böyle sohbet muhabbet ediyoruz. Hayır salatalıklar kaça?
Vallahi evladım üç kilo on lira, üç kilo on lira.
üç kilo on lira da bunun kilosu ne kadar?
Kilosu üç lira.
E o zaman üç kilosu dokuz liraya denk geliyor.
Evladım kampanya başlattı be kampanyanı. Millet dolandırıyor lan sen. Allah bağırma salatalık s**tine sokarım.
Hop adam akıllı bak, cumadan çık terbiye ol lan. Şuna bak kafasında saç kalmamış terbiye iste. Senin yaşındakiler açça gidiyor.
Sen sen gerizekalı, alıyorsan al, almıyorsan defol git.
Sen dua et, telefonum çalıyor. Alo efendim.
Oğuzhan nerelerdesin, arıyorum açmıyorsun.
Abi cumadan çıktım açamadım, kusura bakma.
Geçen de bir otobüs soruyordun ya, onu satışa çıkardılar.
Vallahi mi diyorsun abi, geleyim mi?
Gel Oğuzhan, yazıhanenden de bekliyorum.
Tamam Necati abi ben geliyorum.
Haydi acele et.
İsmail abi Necati abi aradı, otobüs satıyorlarmış.
Oğuzhan o otobüsü kaçırma, git görüş.
Abi adam acele geldi, şu arabayı versene gidip alıp gelsem.
Vallahi kardeşim arabada tüp yok.
Abi tüpünü falan ben açacağım, sen rahat ol.
Ağzına sıçtın, arabayı düzgün sür bak.
Tamam canım İsmail abim, ver anahtarı. Arkadaşlar otobüsü almaya gidiyoruz. Ulan milletin arabasının yanında İsmail abinin fakirliğe bak ya. Olsun kardeşim, ayağımızı yerden kesse yeter. Sana kırmızı çok yakışıyor. Toros üstüm başım hep toz. Haydi bismillah, vites boşta marşımızı yapalım. Tüplü ve öfkeli, tekte de çalışıyor. Necati abinin yanına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yolda ben size detayları anlatacağım. Necati abi otobüs şoförü, ben ona haber bırakmıştım. Güzel böyle ikinci el otobüs olursa bana haber et diye. Adam da sağ olsun aradı. Gidek de bu otobüsü bize bakalım. İnşallah otobüs satın alırsak daha fazla. Allah kahretsin ya. Aynana bak gerizekalı. Kör gözüne. Gördüğünüz üzere siz ne kadar trafikte dikkatli olursanız böyle angutlar çıkıyor. Araba da emanet. Buna bir şey olursa İsmail abi beni vurur. Adam arabasını çok seviyor arkadaşlar. Emekli maaşıyla aldı. Aras kimse yer yolda bu lan böyle. Allah ya arkadaşlar benim gördüğümü siz de görüyorsunuz mu?
Mevlam ayırdı bizi, anamın aklı olsa evlendirirdi beni.
Birader kaç yakıyor? Tüplü mü benzinli mi?
Allah kardeşim benimki atlı gidiyor.
Beygiri kaç bunun?
Bir beygir gördüğünüz üzere at çekiyor.
Allah'ım yarabbim, akıllısı bizi bulmaz, delisi bizden ayrılmaz. Böyle Toros mu olur arkadaşlar? Bu at arabası mı yoksa Toros mu? Şuna bak. Allah'ım yarabbim şuna bak arkadaşlar. Bu nasıl bir psikopat? Fazla oyalanmayalım, yapıştıralım gidelim otogara doğru. İnşallah otobüs güzeldir de alırız. Otobüs videolarının devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. İkinci el otobüs alıp piyasaya gireceğiz. Hayırlısı kardeş. Her zaman tırcılık kamyonculuk olmuyor yani. O değil de biraz önceki adamın taktiği hoşuma gitti arkadaşlar. Biz de ne yapalım? At arabası alıp üstüne mi koysak bunu? Bas lan bas, yapıştır. Önde yine güzel makaslı karalar var. Makas ata ata gidiyoruz.
A few Moments later.
Allah'a şükürler olsun otogara geldik arkadaşlar. Toros'a ne oldu diye sormayın. Toros'un Allah belasını verdi. Ben şu Necati abi arayayım. Nerede acaba?
Alo, geldin mi Oğuzhan?
Geldim Necati abi de üst kata mı geleyim alt kata mı?
Oğuzhan alt kata gel, beni göreceksin.
Tamam Necati abim, haydi görüşürüz. Oğlum otogara bak lan, bayağı büyük. İnşallah otobüs güzeldir arkadaşlar. Böyle bir sağa sola bakayım, acaba Necati abi nerede? Allah razı olsun Necati abiden de bayağı hani bize yardımcı oluyor. Allah Allah, Necati abi bulamıyorum arkadaşlar.
Buradayım Oğuzhan.
He Necati abi, selamünaleyküm.
Ve aleykümselam. Nerede kaldın oğlum?
Abi Toros'ta geldim, yolda falan kaldık. Başımıza gelmeyen kalmadı ya.
Allah seni inandırsın, bak bu otobüs satıyor, dosta gider dediler, direkt seni aradım.
Allah razı olsun Necati abicim. Otobüs bu mu?
He Oğuzhan, firma otobüsleri yeniliyor, biz de bunları satışa çıkardık.
Anladım Necati abi. Otobüsün durumu ne?
Otobüs iki bin on bir model Mercedes Travego iki artı bir, arabada yok yok.
Ben şunu bir sağını solunu gezeyim. Arkadaşlar otobüsümüz bu. İçine falan da birazdan gireceğiz. Ben şöyle bir arkasını falan kontrol edeyim. Firma otobüsleri yenilediği için satıyormuş. Vallahi Travego genelde iyi oluyor diye biliyorum. Bakalım hayırlısı. İnşallah fiyatta falan anlaşırsak da alırız. Şunun verdiği mutluluğu veremeyen insanlar var. Dıştan falan güzel temiz duruyor. Bir de içine geçeyim. Necati abi içi nasıl?
Vallahi Oğuzhan içi de temiz, koltukların arkasında televizyon bile var.
Vay be arkadaşlar, otobüs tam bize göre. Şöyle bir televizyonlara falan bakayım. Oy oğlum, televizyonları falan da var. Yalnız birazcık koltuklar eski ama arkadaşlar yaptırırız diye düşünüyor. İnşallah fiyatta anlaşırsak Travego'yu alacağız. Şöyle ben size kokpitini falan da göstereyim. Necati abi haydi fiyatı görüşek. Haydi içeri gidelim. Arkadaşlar biz bir içeri gidelim, fiyatı falan görüşelim. Ondan sonra devam ederiz. Eyvallah, sağ olasın Necati abi. Arkadaşlar bir hayırlı uğurlu olsunuz alırım. Otobüsümüzü aldık. Bunun güzelce dışını falan yaptırırız. Kaplamalarını söktüreceğiz. Sizce otobüse hangi firma yapalım onu da yorumlarda yazabilirsiniz. Haydi bismillah bir içine geçelim. Otobüsçü olduk, hem de Mercedes Travego. Kontağımızı açalım. Vitesimiz boşta. Haydi bismillah marşımızı yapalım. Oy sese bak be. Direksiyonunda falan zaten sedef kaplamaları görüyorsunuz. Girdik bir işe arkadaşlar. Hayırlısı, şöyle bir yavaştan yola çıkacağız. Haydi Necati abi görüşürüz. Allah'a emanet. Otogardan bir çıkalım arkadaşlar. Şöyle kapılarımızı da örtelim. Otobüs çok farklı arkadaşlar, şuna bak be. Siz severseniz devamı gelir. İnşallah otobüste yola falan gideriz. Ama öncelikle bunu yaptırmamız lazım. Şunun güzelliğine bak. Bütün otobüslerin yeri ayrı ama Travego'nun da yeri gerçekten farklı. Otobüs otogara geldiğinde ilk sen unutulacaksın kaptan. Ey maşallah. Sesi de efsane arkadaşlar. Yola da çıktık, İnşallah kazasız belasız gideriz. Araba bir buçuk milyon kilometrede ama bayağı bir temiz arkadaşlar, onu da belirteyim. Zaten otobüsün abi dışından temiz olduğu belli oluyor. Bak motorunda falan hiçbir sıkıntı yok. Vites geçişleri falan tık diye geçiyor. Problemsiz yani. Hayırlısı inşallah, nasip kısmet. Güzelce bu otobüsümüzü yaptırdıktan sonra yola çıkarız. Tırcılık yapıyoruz, kamyonculuk yapıyoruz ama bildiğim tek şey her yükü taşıdık da sevda yükünü taşıyamadık.
Hep sen mi ağladın, hep sen mi güldün? Ben de gülemedim. Yalan dünyada, yalan dünyada, yalan dünya. Havalı kornası var mı acaba bakayım? Oy, havalı kornasına bak. Ey maşallah. Travego'dur baba. Şu fırfırların dönüşe bak. Ama bu ne trafik ya. Vallahi arkadaşlar şuranın trafiğinden bıktım. Bir abi şuna bak, tırcı sol şeritte abi, ne yapıyorsun sol şeritte, bir de yüklüsün. Ulan boş araba burayı zor çıkıyor, adam bir de yükle sol şeride geçmiş. Hay Allah razı olsun, bak kendini sağa attı. İşimiz gücümüz var yani arkadaşlar, daha otobüs sanayiye götüreceğiz, bakımlarını yaptıracağız. Ondan sonra sefere hazırlık. Haydi abi haydi, bas lan bas, otobüsle de jete kalktık gidiyoruz. Yokuş aşağı otobüs aldık gidiyoruz. Hem de motorunu falan test etmiş olduk. Benim bayağı hoşuma gitti. Bir de retardar ses dinleteyim ben size. Buradan da soldan döneceğiz arkadaşlar. Yavaş. Ey maşallah. Güzel abi güzel. Ben bayağı bir beğendim. Koltuklarımız biraz eski ama olsun. Yaptıracağız. Evet arkadaşlar, biz yavaştan bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Yorumların en üstünde kullandığımız bütün modların indirme linki var. Emeğe geçen herkesin eline emeğine koluna sağlık. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.